Selam, like atanın dedesinin M dördü düz gitsin, A H A H A şaka B reis gül diye şey ettim.
<laughs> Evet, YouTube tarihinde böyle saçma bir giriş de olmamıştır diyerekten Paradise'a atlıyorum abi. Bu arada sesini de açayım şöyle. Evet. Kalabalık olacağını umuyorum. Bakalım abi, göreceğiz. Bu arada birçok kişi telefonu soruyor arkadaşlar. Telefon yani, e, şey soruyorlar, hani altmış F P S nasıl yapıyorsun? Ayarları nasıl diye soruyorlar. Arkadaşlar G F X Tool ile, e, altmış F P S yapılıyor, girilebiliyor. Rahat rahat oynayabilirsiniz derken adam indi. Kanka ben senin kafana şöyle uçarak vursam bir tane. Hop. Ne güzel zıpladın ama Yunus Emre. Görüşürüz kardeşim. Taramalı istiyorum abi. M K. Bak taramalı istiyorum dedikçe K N T veriyor. Çok güzel. Ver abi şunu bana. Al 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 al. Hmm. Çıkacağım mı şöyle abi? Bana lütfen K N T verme ya. Taramalı bir şey istiyorum senden. Ses duyuyorum abi. Yan, yan binada büyük ihtimal. Ve Beril'i aldığım gibi abi koşuyorum. Selamun aleyküm kardeş. Sana da geleceğim. Bekle. İçeride hemen. Canı yokmuş zaten. Ee, işaret fişeği. Teşekkür ederim kanka. Bunun arkadaşı büyük ihtimal geliyor. Şöyle yukarı çıkacağım. Ee, evet. Sıradaki gelsin. Wow. Bot muydu diye bakıyorum. Değildi galiba. Bekle şimdi lootundan anlarız abi. Bakıyorum. Değil. Güzel vurduk bunu bu arada. Öldürsem üzülürüm. Gerçekten üzülürüm bu arada. Burası lootlanmamış ve kar doksan sekiz görüyorum. Ver abi onu bana. Şurada sesler var. Kanka geliyorum, bekle. Geliyorum oraya. Şöyle zıplaya zıplaya gelin çocuklar. Neredesin kankacığım? Göster kendini. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ya şimdi Suriyeli gelip bizi vurma, vurmaz mı ya? Gerçekten vurabilir. Ses duymuyorum. Güzel. Ama biliyorsunuz buranın pusucuları meşhur. Abi burada fazla beklemek istemiyorum. Loot'umu da güzel yaptım. Ben şöyle bir kaçayım. Şurada bir şey mi gördüm?
Hmm, yok galiba. Ee, lütfen giderken vurmayın. Arkadan vuranları hiç sevmiyorum bu arada ya. Gidelim abi. Paradise'a e, temizledik diyelim. Ve bootcamp'e gidelim. Takalım abi şunları. Hop mis. Temiz. İşaret fişeğimiz var bu arada. İşaret fişeğini de bootcamp'i karıştırmak için atabilirim. Ya da adamın gözüne doğru mu sıksam, ne yapsam? Öyle videolar vardı sanırsam. Fişekle falan adam öldürüyorlar yani. Ulan denesem mi acaba? Neyse orada deneriz ya. Koşalım abi. Abi be, araba yok mu be? Gerçi geldik de. Azıcık koşalım abi. Evet, lazerimiz. Kompansatör. Güzel. altı x ya da dört verseydi şu kar doksan sekize efsane olabilirdi ama böyle de idare ederiz. Şöyle götüm götüm gidelim. Evet. Bu arada bayağıdan beri video çekmeyi deniyorum abi. Yok böyle bir şey ya. Direkt yani kesiyorlar, öldürüyorlar. Evet, sesler gelmeye başladı. Şu an Beril'e üç x'i taksam mı diye düşünüyorum. Bilmiyorum ya. Takacağım abi. Takacağım çünkü büyük ihtimal içindeler. Uzaktan temas olabilir o yüzden. İnşallah burası temizdir ya. Şunu da basalım. Ee, fırtına öncesi sessizlik bu. Ben size diyeyim. Selamun aleyküm. Hayır. Adam mı lan o? Büyük ihtimal ortadaki evdedir. Uh. Kim sıkıyor la oradan? Kafayı yemiş bunlar. Bak bak bak, tatlılığa bak, tatlılığa bak, yerim seni. Dengesiz. Kardeşim hakkını helal et. Kim sıkıyor, kime sıkıyor yarım saat. Ay teline sok. Ananın. Arkadaşlar basılıyoruz şu anda.
Ali, hadi bakalım yavrum. Evine dönebilirsin. Gelme gelme. Sakın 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 sakın. Come on. Ulan silah yok. Nereye come on? Şurada bir çocuk vardı. Abi şu an her yerde adam var. Her yerde. Abi ben gidiyorum şuraya ya. Her taraftan ses geliyor bak, yemin ediyorum. Sağımdan da solumdan da. Lan kulaklık çıktı. <laughs> Bir saniye. Şuradan birinin çıkması lazım ya. Göster kanka. Ya bir şey söyleyeceğim. Böyle de böyle de sprey atmazsın ya. Şu an gerçekten ayarları yeni deniyorum arkadaşlar. Çok kötü olabilir. Adam mıydı lan o? E kanka tırın tırın ses çıkartıyorsun. Gel hadi. Arkadaşlar e, sabırsız oynamayın hiçbir zaman. Çünkü sabırsızlık çok kötü. Nerede bu gabrak ya? Çünkü geçen ellerde bayağı sabırsız oynadım. Ve karşılığını aldım arkadaşlar. Bot lan bu. Gel kanka. Geri geri giden bot yapmışlar. Şu arkadaşları lootlamayı istiyorum şu an. O yukarıdaki arkadaşlar tam bir oyuncu. Selamun aleyküm kardeş. Burada ne yapmışsınız ya? altı x lütfen. altı x. altı x istiyorum. Ya hiç mi bir şey olmaz ya? Evet. Bootcamp temiz sanırsam. Kesin biri sıkar öldürür şimdi bizi. Kaldım birileri. Alan Paradise'a doğru kapanacak. Oraya doğru birazdan yavaşça gideceğiz. Abi kimse yok sanırsam ya. Aa lan tüh, adama sıkmayı unuttuk bunu ya. Gözüne gözüne sokacaktım da. Şurada bir biri çıksa. Bu nasıl bir vuruş biçimi lan?
Evet. Şunu şuraya doğru atayım abi bari. Adam gelmeyecek yoksa belli oldu. El ele el ele gezin çocuklar. O bu arada bayağı kişi var ya. Ya bayağı kişi dediğim de hani bot da var. Normal adam da vardır büyük ihtimal. Bu arada ya üç x'ten nefret ettim bu silahta kullanınca arkadaşlar. Bu nedir ya? Dağa taşa sıkıyor resmen. Kim kime sıkıyor? Low. Ezber çiğme. Ulan. Oğlum sen kime sıktın? Sana kim sıktı? Ne oluyor lan burada? Arkadaşlar çok karışık olaylar. O buraya doğru baktı. O oradan sıktı. O yerde mi yatıyor? Ne yapıyor? Anasını sattım. Büyük ihtimal şurada bir yerde ama. Ulan. Ananın. Ne yapıyorsun lan sen? Arkadaşlar iki kişi geliyor. Hakkınızı helal edin. Arkamda da biri var. Allah. Güzel, içeri girdim. Bekle, ben şu üstümdekini alayım. Seni bir tokatlamaya geleceğim şimdi. Bekle. Neredesin? Şurada mısınız lan? Arkadaşlar evet, hayırlı olsun. İkisi de içeri girdi şu an. Ananı bacını. Ah, telefon kere senin ya. F P S'e bakacağım. otuz sekize kadar düştü F P S. Evet. Burada bilmiyorum abi. Galiba e, evet, adamlarla çarpışınca F P S düşmesi oluyor. <laughs> Ve çok güzel. Bu ne ya? Bir kere kazanamadım. Çok saçma. Arkadaşlar bu da böyle olsun yani. Kendinize iyi bakın. Ee, daha güzel videolar gelecek diyeyim. Tam alışamadım şu an. Ayarları da yaptığımda size, e, söyleyeceğim. Hani altmış F P S yapmak için ne ayarı yapılıyor. Bunların hepsini söyleyeceğim. Şu anda görmüş olduğunuz üzere altmış F P S elli dokuz F P S arası gidip geliyor. Ama, e, o değişiyor tabi. Adamlarla karşılaşınca, e, bootcamp'e falan inince otuza falan düşüyor olabilir ama, e, video çekmezseniz arkadaşlar gayet güzel F P S oluyor, onu da söyleyebilirim yani. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. İnşallah kazandığım maçları da atacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.